Az önce soruyorum, hangi memuru denk gelse ben memurum konuşamam diyor. Neden korkuyorlar efendim?
Neden korkuyorlar? İktidardan korkuyorlar.
İşten çıkarılma korkusu mu yaşıyorlar?
Aynen öyle korkuyorlar kardeşim. Bak ben Avrupa'da yaşıyorum. Diyeceksin ki abi reklam mı yapıyorsun?
Nereden geldin abi?
Yok.
Estağfurullah.
Ben Hollanda'da yaşıyorum. Bak Hollanda'da kardeşim herkesin fikri, zikri, düşüncesi farklıdır. O sana demez ki sen niye busun? Bu sana demez ki sen niye osun? Burada öyle değil kardeşim. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar gerçekten korku altında yaşıyorlar. İktidardan korkuyorlar kardeşim. Gerçekçi olmak lazım. Bir şey soruyorsun adama. Hele A, K, P diye plakadan korkuyor insanlar. Böyle bir şey olur mu ya kardeşim? Bu adamı biz seçtik, biz vatandaşız, biz seçtik, biz bu yerlere getirdik. Niye korkalım? Ben fikrimi elbette söyleyeceğim kardeşim. Bak ben bir vatandaş olarak gelmişim buraya, iyi dinle. Günde 100 euro bozduruyorum kardeşim, iyi dinle. 3200 lira para yapıyor değil mi? Bak inan yemin ediyorum şerefime Allah'ıma. Benim orada kendime ait şirketim var. 3200 lira bir gün bitiyor. 2500 bitirdiğim zaman diyorum ki ulan bugün iyi az harcadık. Lan adam alıyor 15.000 lira, o ne yapacak?
7500 alan mı?
7500 alan ne yapsın? Benim umurumda değil.
Dubai
Ben giderim kardeşim bir ay çalışırım, gelir burada 5 ay yerim. Adam ne yapacak? Bu yüzden kardeşim bir fikirlere, düşüncelere açık olmamız gerekiyor. Sen de açık olacaksın. Öbürü de açık olacak, öbürü de açık olacak. Bu ülke ya bir şey kavramı önceden yoktu ya, ne bileyim Aleviliktir, Sünniliktir. Bunlar sonradan çıktı kardeşim ya. 12 tane, evet bak 12 tane şehit var.
seçimden sonra da bir
Ay düşmüşler Filistin'e baba, tamam. Müslüman, bu Ermeni evladım lan, bunlar bizim canımız, evladımız güzel kardeşim ya. Kardeşim bunlara da bir yas mı ilan edeceksin, ne yapacaksın, bir şey yapalım. Ha şurada adam şey yapıyor ya, Filistin reklamı. Ya bana ne kardeşim, benim canım yanmış. 12 tane vatan evladı şehit olmuş. Ne yapalım? Ne yapalım? Kardeşim bu insanlar, ben sana bir şey söyleyeyim. Biz Arap kökenli değiliz. Biz Türk kökenliyiz kardeşim. Evladı Türküz. Tamam. Neden bir Suudi Arabistan, Katar? Dubai'ye gittim mi? Bak Dubai'ye gittim, Şarja'ya gittim, Abu Dhabi'ye gittim. Git. Dünyanın diyeyim sana fuhuş merkezi. Evet. Bak Hilton'un da Sheraton'da kaldım. Ben burada ihracat satış müdürü olarak çalışıyordum. Yemin ediyorum sana var ya, dünyanın fuhuş merkezi. Tutsun, o da yas tutsun. Niye tutmuyor ya? Ulan Starbucks'ı burada taşlayanlar Suudi Arabistan'da niye taşlamıyorlar? Dubai'de niye taşlamıyorlar?
Evet.
O da taşlasın kardeşim. Niye taşlamıyorsun? Benim 12 tane evladım burada şehit olmuş. Arabistan'daki adam da yas tutsun. Niye tutmuyor kardeşim? Arabistan'daki de tutsun, Dubai'deki de yas tutsun, öbürü de yas tutsun. Filistin. Ya bana ne Filistin'den kardeşim ya? Ölmüş mü? Tamam. Şehidimiz mi? İslam'ın şehidi mi? Şehidi kabul ediyorum. Bunlar yeter be kardeşim. İnsanlar mutlu değil. İnsanlar fikirlerini dile getiremiyor. İnsanlar korkuyor. Kardeşim böyle olmaz. Neden korkuyalım ya? Bu ülke, bu cennet vatan hepimizin ya.
Öyle olmaz kardeşim. Bu yanlış bir şey. Neden ben burada sokakta gezerken yemin ediyorum sana ya görüyorum birini vicdanım sızlıyor. Al 50 lira sana 20 lira. Ya niye kardeşim ya? Bir çiçekle bahar gelmez. Her yerde çiçek açacak ki bahar gelsin be kardeşim. Yürü şuradan caddenin başına kadar 50 tane mazlum görüyorsun ya. Bana ne Suudi Arabistan'ın kralından ya. Bana ne öbüründen, bana ne bu birisinden kardeşim ya. Ben bu ülkede yaşıyorsam bu ülkenin evladına, bu ülkenin şehidini ağlarım ya.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür
Çok sağ olun.
Alım gücü herkesin verdiği cevapla aynı aslında değil tabii ki.
Bazı vatandaşlarımız da ekonomimiz gayet iyi. Herkes de alabiliyor. Görüyorsunuz sokaklar, caddeler her yer dolu diyorlar. Sizce böyle mi?
Her şey olabilir yani bakıldığında vitrinler dolu. Ama kim ne kadar neyi alabiliyor, neyi tüketebiliyor, evine ne götürebiliyor onu sorgulamak lazım bence. Yani bu kalabalık olması ya da işte her yerin dolu olması insanların çok mutlu olduğunun ya da evine her şeyi aldığının göstergesi değil.
Siz mutlu musunuz?
Evet, çok şükür diyelim. Umarım herkes mutlu olsun. Yani sadece bireysel olarak benim mutlu olmam tabii ki Türkiye'yi de ve dünyayı da kurtarmayacak. Önemli olan dünya bazında herkesin mutlu olabilmesi ama şu an gidişat onu göstermiyor açıkçası.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim ben.
Her şey pahalı. Evin kirası olmuş 40-50 milyar. Neden mutlu olacağım ki?
Dışarıda bir yemek yiyebiliyor musun?
Vallahi yani yesem ne olacak yani? Öbürleri yemez dedikten sonra ben yesem ne olacak? Vallahi herkes aç şu anda. Herkes aç. Kimse evin kirasını ödeyemiyor.
Siz de mi kiracısınız?
Biz de kiracıyız evet.
Ne gibi zorluk yaşıyorsun abla?
Tabii zorluk yaşıyoruz.
Bize anlat biraz ne gibi zorluk yaşıyorsun? Ev sahibiyle mi anlaşamıyorsun?
Ya evin kirası ev sahibiyle zaten bir senemiz dolmadan çıkın dedi. Çünkü o 8 milyarda oturuyorduk. 25 milyar yaptılar, yapacaklar ya. Bizi çıkarttılar.
%25.
Aynı. Aynı.
%25'ten fazla mı yaptılar?
Aynı tabii. Şu anda 22 milyarda oturuyorum.
O zaman bunların hiçbir şekilde kurallara uymadığı apaçık görünüyor.
Hiç, tabii tabii. Aynı. Aynı.
Ne olacak ablam bu şekilde?
İşimiz zor. Biz hak ediyoruz.
Millet olarak hak ediyoruz.
Biz hak ediyoruz evet. Biz her şeyi hak ediyoruz. Sonumuz çok kötü.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok oğlum, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Memnun mu?
Vallahi herhalde ki memnundu ki bu ülke bu halde devam ediyor yani.
Emekli misin abi?
Ben memurum.
Memur. Memur emeklisi mi, çalışıyor musun?
Yok, çalışıyorum şu anda.
Nasıl abi, sizin zamlar yeterli herhalde.
Ama şimdi şöyle, bize devletin zam vermesi önemli değil. Önemli olan şeyi korumak. Yani gelen paranın değerini korumak.
Değerini koruma.
Başka bir şey değil yani.
Sen nasılsın abi? Ekonomik durumun nasıl? Alım gücün ne durumda?
Vallahi bunu gördüğün gibi işte. <laughs> Yani bir şey yok yani.
Ben buranın yabancısıyım mesela ben.
Nereden geldin abi?
Konya'dan.
Hoş geldin.
Sağ ol abi. Yani
Nasıl, buraya akrabalar falan mı var?
Ya bir hasta cenaze ziyaretine geldi işte. Taziye Oradan bu tarafa şöyle bir dolaştım.
Allah rahmet eylesin.
Benim çocukluğumun geçtiği yerler bunlar. Biz buralarda seyyarlık yaptık, şeyler yaptık. Ama o zamanlar daha güzeldi hayat.
Değişmiş mi abi buralar?
Tabii canım değişmiş.
O zamanlar ne güzeldi abi.
Tabii güzeldi. Şimdi şu ortam daha güzeldi.
Şimdi ne görüyorsun? Ne eksiklik var?
Eksiklik insanların birbirine yakınlık şeyi bu pandemiden sonra uzaklaştık. Yani birbirimize saygı ortamımız zayıfladı. Yani herkes birbirinden kaçma ortamı şey oldu. Yani pandemi bu ülkeye biraz zarar verdi. Niye zarar verdi? Dostluğa yani aman bana yaklaşma diyerek uzaklaştırdı yani bizleri. Pandemiden sonra da vatandaş birbirine halen yaklaşamıyor yani. Yaklaşamıyor yani. Bu sıkıntımız var. Yani o yüzden.
Çok teşekkür ederim abi.
Oldu.
Çok sağ ol.
15 milyar kira veriyorum.
E şimdi 20 bekliyorsun. 20 olduğunda kirada 30'a çıkarsa bir anlamı kalmıyor.
30'a işte onun da bir anlamı yok. Önünü kesmiyorlar bir türlü.
Ne olacak abi böyle?
Bir çözüm bulamıyorlar. Yani ben ne yapayım?
E ne olacak abi böyle? Nereye kadar?
He? Ya güzel bir hükümet gelirse bunun önünü böyle her şeyi disiplin bir şeye sokmak lazım. Yani Türkiye'de vay.
Seviyor musun abi Türkiye'yi?
He? Türkiye'yi seviyorum. Ben burada doğdum, burada yaşıyorum. Ama şartlar bizi...
Peki abi sana şöyle bir şans verseler, yurt dışına çıkıp iş imkanı da sunsalar, aileni alıp gider misin?
He, ailemi alıp, ben zaten bekarım, evlenemedim. Yani gider misin giderim.
Gidersin.
Şu şartlarda giderim.
Evet.
Ama bir emekli adamım, 7,5 alıyorum.
Yine hala çalışıyorsun.
He, yine hala çalışıyorum.
Evet.
Yövmiye şeylere gidiyorum tekstilde. Yövmiye işlere gidiyorum.
Evet. Sıkıntılı.
Ya sıkıntılı yani.
Peki abi çok teşekkür ediyorum yorumlar için. Çok sağ ol abi, eyvallah.